面白え面しやがって。おとなしくしてろ。そうしないとお前の肉をきれいにそげねえだろ。
Anime biliyorum hani ama sevmediğim bir şey. Hani izledi, izlediğim anime de yok. Böyle karakter yani şey gerçek değil. Böyle nasıl diyeyim anlatamadım şu an ama.
Anime eee Korelilerin çizgi film karakteri miydi ya?
Normal çizgi filmden farkı eğer doğru biliyorsam herhalde eee, gerçek karakterler de oluyor diye biliyorum ama yanlış mı biliyorum? Salladım mı yoksa?
Anime genel olarak Japon animasyonlarına verilen ad. Çizgi filmden farkı çizgi film genel algı olarak çocuklara yönelik, tabii büyükler de izliyor ama çocuklara hitap ediyor. Animeler ise böyle üç yaşından doksan üç yaşına kadar herkese hitap ediyor. O, o nedenle ben de çizgi film denmesinden yana değilim. Hani çok doğru bir karşılaştırma olmuyor anime ve çizgi film karşılaştırması. Daha çok animasyon filmler ve diziler ve anime dizileri ve filmleri daha doğru. Anime Japon animasyonu. Evet. Türkiye'de gerçekten geniş bir anime izleyici kitlesi var. Genel olarak yaşlarının daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Anime izleyicilerinin yaşları biraz daha küçük manga okuyucularına göre. Bunun nedeni de genel olarak çeviri. İşte küçükken Pokemon, Digimon, Lay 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 dönemlerinde e, televizyonlarda yayınlanıyordu. Dublaj oluyordu. Herkes böyle Türkçe izleniyordu. Biraz yaş büyüdükten sonra ortaokul, lise Pokemon, Digimon yetmemeye başladı insanlara. Daha büyük anime, büyük animeleri, daha <laughs> mangaları izlemek istediler, okumak istediler. Ama e, onların da te, onlar da Türk televizyonlarında gösterilmiyor bu, bu tarz animeler.
Aa, merhaba Pikachu.
Genellikle elektrikli fare olarak tanınır. Aslında oldukça utangaçtır ama duygularını gizlemeyi beceremez ve böylece elektriği ortaya çıkar.
Ya, demek istediğinizi anladım.
Çok şaşırtıcı değil mi?
E, bu işi ciddiye alarak cidden böyle bir anime ve manga eleştirisi yapayım vesaire diyen siteler, kişiler var, bloggerlar vesaire ama yeteri kadar değil. Yani bir e, Amerikan, bir Game of Thrones'un incelemesini yapan Kişi sayısını bir düşünün, böyle her yerde görüyorsunuz. Bir anime ve manga ciddiye alınmıyor gerçekten. Bunu ciddiye alanlar da yine küçük bir şeyde kalıyorlar, çemberde kalıyorlar. E, ciddiye alındığını görüldüğünde de insanlar izlemek için kendilerini daha motive edilmiş hissediyorlar. Hiçbir kaynak bulamayınca da bu ortaokul, lise, iyi İngilizce bilinmeyen dönemlerde üniversiteden sonra zaten anime manime unutuluyor. Amerikan sitcomuna vesaire onlara geçiş yapılıyor. Japon değilseniz ve manga çizmek istiyorsanız, ki Türkiye'de de bir sürü mesela çocukluğundan beri bu anime izleyen, manga okuyan ve çizime başlayan bir sürü kişi var ama destek bulamıyor ve Japonya'ya gittiklerinde, Japonya'ya gitme hayali olan bir sürü genç var. Gittiklerinde iş bulamayacaklarını biliyorlar. Çünkü genel olarak Japonlar Japonları tercih ediyor. E, Amerika'da öyle bir şey yok. Genel, genelde Amerika'da sen de gidersen orada Disney'de vesaire iyiysen gerçekten çalışabilirsin. O çizgi romanları çizebilirsin. Ama anime ve manga öyle değil. O yüzden bu sektör gitgide muhafazakar olan anime sektörü gitgide bir değişime uğrayacak ya bitecek, ki zannetmiyorum. Değişime uğrayarak daha çok kendini açacak, Türk mangakalar, manga çizerleri, o bu şu işte dünyanın her yanından insanları kabul edecek ve yine Japon kültürünü devam ettire ettire böyle yine çok kültürlü bir yapıda kendini zorunda kalacak, sürdürmek zorunda kalacak. Türkiye'de gayet iyi şeyler de oluyor mesela cosplay, anime ve manga dünyasının en önemli şeylerinden bir tanesi mesela cosplay. Cosplay yarışmaları henüz öyle tam olarak bir oturmuş değil. Cosplay ne demek onu da bir açıklayayım. Beğenilen e, karakterlerin yine bu animasyon olur, çizgi roman olur, anime olur, manga olur. Onların kıyafetlerini giymek, on, onlar gibi davranmak ve yurt dışında çok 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 büyük bunların yarışmaları var. Ama Türkiye'de maalesef yine bu yok.
Peki siz de sevdiğiniz bir karakterin kostümünü giyip onun taklidini yapa- yapar mıydınız?
Yani çok düşünmedim, yapmazdım herhalde.
I'm no actor.
It, it doesn't matter.
N- no, I, I'm. Hmm. I'm very special, my own person, so I don't want to uh, have another character.
Any prejudice?
Imm, çizgi film karakterleriyle kendi karakterimi örtüştürmezdim herhâlde.
Yapabilirdim.
Evet, ben cosplay yapıyorum aslında.
Yavaş yavaş oluşmaya başladı. İnsanlar utanıyorlardı öncesinde böyle çıkmaya vesaire, işte pembe peruklar takarak, pozlar vererek. Ama yine bir, bir kişi yaptı, iki kişi yaptı, üç kişi yaptı ve sonrasında büyük bir oluşum yine. Bence bir on on beş yıl içinde Türkiye'de, tamam Japonlar anime bitecek vesaire diyorlar ama Türkiye bu cosplay ve anime, manga, bu figürin mesela çok daha yerlere geleceğiz. Bir bilinç oluşmaya başladı. O kitle, kendini bilen, bir şey yapmak isteyen kitle oluşmaya başladı. Biraz daha cesarete ve tabii ki de finansmana ihtiyaçları var.